Sokak kedileriyle karşılaşmamak için sık sık yolumu uzatıyorum. Eğer evimin yakınında bir kedi varsa gitmesini bekliyor ya da etrafımdaki kişilerden onu uzaklaştırması için yardım istiyorum. Misafirliğe gideceğim yerde eğer bir kedi yaşıyorsa ev sahibinden onu odasına kapatmasını rica ediyorum. Kan gördüğüm zaman bayılıyorum. Bu sebeple doktora gitmek benim için oldukça zor. Uzun bir süre diş ağrısı çekmeme rağmen dişçiye gidemedim. Doktora gitme fikri bile beni rahatsız ediyor. İşim dolayısıyla sık sık seyahat yapmam gerekiyor. Fakat uçağa binmek benim en büyük korkum. Birkaç kez bilet almama, hatta havalimanına gitmeme rağmen uçağa binemedim. Bu yüzden bir gün öncesinde arabayla uzun yolculuklar yapıyorum. Bu benim için oldukça yorucu oluyor. Kedi korkusu, kan korkusu ve yükseklik korkusu. Korku duygusu gerektiği zamanlarda var olduğunda hayatımızı kurtarırken, aksi durumlarda ise hayat kalitemizi oldukça düşürmektedir. Fobisi olan kişiler, kedinin onu öldürmeyeceğini, diş hekiminin ona şifa vereceğini, uçağının düşme ihtimalinin ise oldukça düşük olduğunu bilmelerine rağmen korkmaya devam ederler. Çünkü fobilerimiz kişilerin çoğunlukla hatırlamadıkları 0-6 yaş anılarına gizlenmiştir. Bu sebeple fobilerimiz bizlerin hatırladıkları anılarda değil, hatırında olmayan anlarda, yani bilinçaltına kayıtlıdır. Bu sebeple bilinçle gelen tavsiyeler fobisi olan kişinin kaygısını, anksiyetesini arttırmaktan başka bir şeye yol açmayacaktır. Ben kliniğimde hipnozun regresyon tekniği ile fobileriyle çalışıyorum. Oldukça başarılı sonuçlar alıyorum. Sizin de hayatınızı kısıtlayan fobileriniz var ise hipnozun regresyon terapisi ile üstesinden gelebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.